Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine burada böyle bir aşımız var. Bunu da Ocak ayında yapmıştık. Delice armuta aşı. Efendim şu şeylerin temizliğini yapıyorum. Şu delicelerini tekrar alıyorum. Şurayı da şöyle aldım. Şunu da aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada öyle ki şurada yapmış olduğumuz aşı şu boğazı şu şekilde sıkıldığı için bak bu kadar büyümüş ve buradan koptu arkadaşlar. Dip noktası kemik noktasına dayandığı için şöyle bu buradan güzelim aşı efendim cansız kaldığı için koptu. Bu da bizim için bir kayıp oldu. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.